Ey gönül devri alemde çektiğin dava nedir? Seni böyle derde salan bu nefsi hava nedir? Bir gün olur güneş batar, gül solar, bülbül gider. Bu meşakkat bahçesinden aldığın meyve nedir? Hocalar kitabın açar başın bismillah ile. Mükminler ikrara gelir amen tu billah ile. Mecnun da dağlara çıkar, muradı Allah ile, Hiç ona soran oldu mu arada, Leyla nedir? Ey Sümmani, ne çekersin sonu gelmeyen ahı, Vücut bir saraya benzer, akıldır padişahı, Ömür bir gece misali, ölüm onun sabahı, Aç gözün gafletten uyan, gördüğün rüya nedir?